Bu benim için gerçek bir travmaydı. Travmatize oldum, travma yaşadım. Sana travma mı yaşatıyorum acaba? Gibi söylemleri sıklıkla günlük hayatımızda kullanmaktayız. Ama bu travmanın kelime anlamı tam olarak nedir? Ve hangi durumlarda verilen hangi tepkiler normaldir? Ve ne zaman bununla nasıl baş edebileceğimiz tamamen bizim algımıza bağlıdır. İşte bugünkü videoda tam da bunu çalışacağız birlikte. Travma kişinin kendisine, bir yakınına veyahut hiç bilmese, görmese, tanımasa dahi haberler aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla gördüğü herhangi birinin ölümü, ölüm tehdidi, vücut bütünlüğüne karşı gelen bir tehlike durumlarında ortaya çıkabilecek çok yoğun duygusal bir süreç. Çocuklarda ise bu durum daha değişik şekilde ortaya kendini koyabilir. İşte organize olamama, normal davranışlarının dışına çıkma ya da böyle aşırı agresif ya da aşırı acı dolu davranışlar sergileme, davranışlarında bir aşırılık gözlemlediğinizde bir travmaya maruz kaldığını düşünmeniz gerekmektedir. Travmatik olayların sınıflandırılması 3 aşamada olur. İnsan elinden çıkmış olaylar, doğal afetler ve kazalar. En travma yaratanı ise insan elinden çıkmış olaylardır. Bir cinayet gibi. Doğal olaylar bir deprem, sel gibi ve kazalar bir trafik kazası gibi. Hepsi kişinin algısına göre değişmekte ve algısına göre çalışılması gereken bir süreçtir. Yani bir kişi için travmatik olan bir olay bir diğeri için travmatik olmayabilir. Yapılan bilimsel çalışmalar travmaya verilen tepkileri 5 basamak altında incelemektedir. Bunlardan birincisi ilk etki aşaması dediğimiz korkular ve kaygıların ön planda olduğu aşamadır. İkincisi, kişi travmanın getirdiği olumsuz fiziksel ve zihinsel etkilerden uzaklaşmak için hem fiziki hem de zihnen bu düşüncelerden kaçış, bu ortamlardan kaçış sergilemekte ve bunlarla bu şekilde başa çıkmaya çalışmaktadır. Burada stresle yanlış başa çıkma yöntemleri, alkol gibi, var olan düzenini bozmak gibi tepkiler de gösterilebilir. Üçüncü aşama ise kişi bir minnet duyar. Buna rağmen hayattayım, çok şükür gibi bir minnet ve bir keyif aşaması yaşanır.
Genellikle dördüncü aşama bir öfke aşamasıdır. Ve bu öfkede ise kişi bu yapılması gerekenlerin yapılmadığına ilişkin bazen kendisine, bazen çevresine, bazen de yetkililere karşı çok yoğun bir öfke beslemektedir. Beşinci aşama tam bir kabul aşamasını içermektedir. Burada bu travmaya yönelik algı yeniden işlenir ve yeniden yapılandırılır. Bununla sağlıklı başa çıkma yöntemleri ve becerileri üzerine çalışılır. Bu aşamada psikoterapi alınması çok faydalıdır. Özellikle travmatik durumlarda çevreye de çok büyük önem düşmektedir. Medyaya da aynı şekilde. Bizler travmatik olaylardan sonra hiçbir çare yokmuş gibi çaresizlik duygusunu tetikleyici şekilde davrandığımız sürece travmaya maruz kalan kişiler de bu şekilde davranacaktır. Ve bu çaresizlik içerisinde ne yapacağını bilemeyecektir. Halbuki bu psikoterapiyi de tamamen yok saymak anlamına gelir. Dolayısıyla travma da sağlıklı şekilde başa çıkabilecek bir süreçtir ve travma sonrası büyüme aslında en kıymetli süreçlerden biridir. Sadece bunun için kişinin kendine izin vermesi ve süreçleri izleyip kabul etmesi gerekmektedir. Acılardan kaçmak yerine acıları kabule geçişe denk gelen bir aşama olarak karşımıza çıkıyor.